Herkese merhaba. Bu videoda taze miselle yaşlı miselden biraz bahsetmek istiyorum. Biz gördüğünüz gibi şu şekilde misellerimizi kendimiz üretiyoruz. Likit miselimizi de kendimiz yapıyoruz. Şu gördüğünüz poşet aşağı yukarı 18-20 günlük bir poşet. Sarımını tamamlanmış durumda ve daha fazla yaşlanmaması için 2 derecede soğukta saklanıyor. Şurada 2 adet yaptığımız, farklı tarihlerde yaptığımız sarımlar var. 2 Kasım'da yapılmış. Bugün ayın 28 Kasım'dayız. Şu sarım da 10 Ekim'de yapılmış. 10 Ekim'den bugüne aşağı yukarı 48 gün geçmiş. Bu kompostları biz diken mantarı miseliyle aşıladık. Diken mantarının inkübasyon süresi 30-35 gündür. 30-35. günden sonra primordiya ve pin oluşumu beklenir. Ama bu şu an kaç 48. günde ve hala o aşamaya gelemedi. Çünkü bunda kullandığımız tohum tam tamına 6 aylık bekletilmiş tohumdu. Soğuk bir ortamda bekledi ama 6 aylıktı, yaşlanmıştı. Bunda kullandığımız misel bizim 20 günlük taze misel kullandık. Ayın ikisi, bugün ayın 26 günde bakınız tüm sarımını tamamlanmış durumda. Bunun işte 30-35. günden sonra artık pin vermesini bekliyoruz. Ama şöyle hani baktığımız zaman da incelediğimizde de şimdi şurada bilmiyorum görünecek mi ama tam şu bölgede, sadece şurada şu an primordiya oluşumu başladı. Yavaş yavaş diğer yerlerde de olacak bu. Yani kenarlarda herhangi bir yerinde olabilir. Ama maalesef bunda olmadı. Buna ne yapacağız? Pin teşviki için bazı müdahalelerde bulunmamız gerekiyor. Bu işte suya batırma olabilir, mantar işletmelerinde şişleme olabilir, dövme, zedeleme, işte pat pat üzerine vurma, elektrik. Biz daha önce hiç kullandığımız bir şey değil ama amaç burada misel yüzeyinin işte zarar görmesi, yani zedeleme ve miselyumun kendini tamir etmesine teşvik etmeye çalışıyoruz. Şimdi biz burada buna bir işlem yaptık. Onu şimdi anlatacağım ben size. Miselyum ne yapıyor? Yaralandığı bölgelerde tekrar yeniden hif oluşturuyor. Hif oluştururken de artık oksijen de almaya başladığı için belli bir aşamadan sonra, yani sarım tamamlandığı için bu hifler primordiyaya dönüşüyor. Oradan da pin veriyor. Burada amaç sadece ve sadece pin, yani miselyumun yüzeyine zarar vererek kendisine yeni taze hif oluşturmasını ve oluşan bu hiflerin de bir an önce primordiyaya, oradan da pin taslağı oluşturmasına amacımız bu. Bu 48 günlük süre zarfında kompostumuz bayağı bir su kaybetti. Buna yaptığımız işlemi ben size şöyle anlatayım.
Bunun yüzeyini şöyle bir çatalla, temiz bir çatalla tırmıklamak suretiyle her yerine ben bunu zarar verdim. Yani her yerinden hif oluşmasını teşvik etmek için. Bunu ben size gösterecektim ama unutmuşum. Sonradan aklıma geldi. Her yerine bakın bunu çizdik. Yani sürdük bir şekilde tırmıkla. Şimdi biz buna su koyacağız arkadaşlar. Çünkü 48 günlük süre zarfı boyunca bu kompost bayağı bir su kaybına uğradı. Yani azıcık bir parmak üzerine geçecek şekilde su. Ama kullanacağımız su tabi klorsuz su olmak zorunda. Kesinlikle klorlu su kullanmıyoruz. Bunun için de beklemiş çeşme suyu kullanabiliriz. Ben biraz döküyorum buna. Bir de kullandığımız su kesinlikle komposttan daha soğuk olacak. Sıcak olmayacak. Misal sıcağa karşı aşırı tepki gösterir ama soğuğa karşı biraz daha az tepki gösterir. Yani soğuğu tolere edebiliyor ama sıcağı kesinlikle tolere edemiyor. Bunun kabarmaması için de hani suyun üzerine çıkmaması için üzerine ben bir ağırlık koyuyorum. Bunu da kapağıyla kapatıyorum artık. Bunu ben bu şekilde 6 saat bekleteceğim. 6 saat sonra suyunu süzeceğim. Tekrar streç folyo ile kaplayacağım. Streç folyo yine delikler deleceğim. Bir 5 gün bilemediniz bir 10 gün daha kendisinin üzerini tamir etmesini, yeni hifler oluşturmasını ve primordiyadan pin aşamasına geçmesini bekleyeceğiz. Bunu yine hani soğuğa koymayacağım. Normal inkübasyon odasında bekleyecek. Bu henüz 26 günlük. Bunu da ben hani 35. güne kadar beklerim. 35. günden sonra eğer pinleri görmezsek o zaman buna da müdahale edeceğiz. Ama tabii burada şu aşama, şurada tam parmağımın uç kısmında primordium oluştu. Şimdi üzerinden 6 saat geçti. Yani suyumuz şu. Bir parmak kadar üzerindeydi. Biraz emmiş gördüğünüz gibi. Ama ne kadar onu tabii bilemiyoruz. Ölçmedik. Şimdi boşaltalım bunu. Hava alması için de üzerine yine bir 10-15 tane delik açacağız. Ve bir adet peçeteyle filtre yapacağız. Bu şekilde tekrar inkübasyon odasına koyacağım. Yani 5-10 gün takip edeceğiz. Peçeteyi koyuyorum tekrar. Evet, kompostumuzu kapattık ve tekrar karanlık bir ortama 23, 24, 25 derece sıcaklıkta bir odaya koyacağız. Arkadaşlar bugün 4 Aralık, aşağı yukarı bir hafta geçti. Kompostumuzun üzerindeki streç folyoyu çıkaracağız. Bunu biz bantlamıştık, artık keseceğiz mecburen. Bunun üzerinde peçeteler vardı, hatırlarsınız. O peçetelere ara ara ben spreyle su sıkarak nemli tuttum. Aynı zamanda hani nemliğini o şekilde korumaya çalıştım. Geçen hafta size primordium oluşumunu göstermiştim. Hatta pin aşamasına geçeceğinden bahsetmiştik. Pinlenme oldu ve şunlar da bilmiyorum görünüyor mu? Şu bölgede ufak ufak tek tük var yine.
Bunun daha biraz süresi var arkadaşlar. Bunu ben tekrar şimdi açmışken bir posta sprey sıkalım. Bunu ben tekrar streç folyo ile kaplayacağım. Şimdi gelelim diğer kompostumuza. Bunu hatırlıyorsunuz. Bu yaşlı miselle yapılmıştı. Bunu pin vermediği için üzerlerini tırmık gibi taramıştık. Gördüğünüz gibi bir haftada geldiği durum bu. Ama şöyle hani yakından baktığımda pek net seçilmiyor ama bir iki tane primordium oluşumu var gibi. Bunu da tekrar spreyle sıkalım. Artık arkadaşlar bu hemen hemen her yeri kaplandığı için bunun bakteri kapma, küf kapma ihtimali pek kalmadı. Ama ben her ihtimale karşı bunları yine tekrar kaplayacağım ve hava deliği açacağım. Şurada bilmem gösterebilecek miyim? Ufak bir nokta var ama belki yakın çekimde gösterirsem orada pin hareket, pin başlangıcı var. Bunları arkadaşlar büyük bir saklama kabım var. 50 litrelik. Onun içine koyacağım. Ona buhar vereceğim. Ve orada nemliliği %85 ile %91 arasında sabit tutmaya çalışacağım. Bunun için bir cihazım var. Çocuklar için kullandığımız soğuk buhar makineleri vardır. Onun buharını vereceğim. Bir de ısısını işte maksimum 18-19, hani pek 20 dereceye geçmeyecek bir yerde, 20 dereceye pek geçmeyecek bir yerde tutacağım. Bu şekilde bir hafta daha takip edeceğiz. Bu 50 litrelik bir saklama kabı. İçinde bir adet işte bir altına bir ızgara koydum. Yani su birikmesi olursa diye. Şöyle bir cihazım var. Bu cihaz işte %85 ile %91 arasında kalmasını sağlıyor. Şu an ortam ısısı 19.7 derece. Isı için bir şey yapmıyorum. Evde en serin olan yere balkon kapısının önüne koydum. Kapağı da var. Kapağını da kapatıyoruz. Bu şekilde nem kontrolü yapıyoruz. Şu da nem cihazımız. Az önce ben çekim yapmıştım ama bunu kesmiştim. Kamera kaydetmemiş. Tekrar anlatıyorum ben bölümleri. Şimdi bu genç miselimizde bu gördüğümüz mantar şu kısma kadar çok hızlı büyüdü. Ancak daha sonra bu diğer mantarlar da yetişmeye başlayınca kompostun hala enerjisini kendilerine çekmeye başladılar. Bu kendini besleyemedi. Zaten şuralara bakın yumuşak, parmağım batıyor. Bunun artık gelişimi durdu. Ben de bunu kestim. Hatta ölçtüm kaç gram gelmiş ona da bakalım diye. Bu 25 gram arkadaşlar. Bunun bir 3-4 günü var. 3-4 gün sonra bunlar da biraz daha büyüyecekler. O zaman keseceğim onları. O zaman da bir unutmazsak inşallah tekrar ölçelim. Şimdi yaşlı miselimize gelelim. Arkadaşlar bunu hatırlıyorsunuz. Bunu önce tırmıklamıştık. Daha sonra kapattık, nemlendirdik. Tekrar bir misel katmanı oluştursun diye. Oluşturdu. Ancak bir iki pin gibi, pine benzer yapılar vardı ama bir türlü pine dönemedi. Hatta ben de misel kalınlığını kontrol etmek için şurayı kazıdım. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Alt kısmını yukarı çıkartacağız.
Bunun sadece burasına bir artı şeklinde bir havalandırma yeri açacağım. Yani diğer yerlerden hava alıp da mantar pini vermeye çalışmasın diye. Biraz kompostu da kesiyorum. 1 santim derinliğine kadar. Oralardan hava alıp buradan belki flash, yani buradan belki pin verir diye. Bunu ben bir daha bir hafta 10 gün daha bekleyeceğim. Eryngii mantarın özelliği, yani ilk çıkan pin bütün enerjiyi kompostun tamamı sadece bir bölgeye hizmet ediyor. Bunları biz kestikten sonra tekrar bunun üzerini çizeceğiz. Yani eryngii mantarı, istiridye mantarı gibi değil. Yani aslında ikisi de Pleurotus cinsi ama yetişme tarzları biraz farklı. Uzak doğuda bu mantar kavanozda yetiştiriliyor. Kavanozun ağzı dar, yani oksijen aldığı alan az. Sadece oradan mantar çıkmasına müsaade ediliyor. Ve hatta ilk büyüyen pinlerden sonra gelen pinler budanıyor. Budanmasının sebebi işte ilk pinlerin, ilk mantarların enerjisini almasın diye. Bu şekilde hani iri, düzgün ve gramajlı ürünler yetiştiriliyor. Doğada bu Uşak'ta diken mantarında çıkıyor. Diken mantarının kökü, yani diken otunun kökü zayıf. Ama bir Çanakkale, Bodrum civarında körek otu dediğimiz işte ferula bitkisinde, hatta İtalya'da da öyle, ferula kökünde yetişiyor bu mantarlar. Çok daha büyük oluyor. Türkiye'de ferula bitkisi yetiştirilmiyor. Ancak doğada kendiliğinden yetişen bir bitki. Bu da daha çok nem oranı yüksek olan illerimizde var. Uşak'ta maalesef böyle, böyle değil. Burada sadece diken, yani çöl iklimine, karasal iklime daha uygun ot olan diken ve şapırga kökünde çıkıyor. Fazla büyümüyorlar ama yine lezzet olarak güzel oluyorlar. Mantarlarımız çok hızlı büyüdüler. Lakin tabii hepsi eşit büyümedi. En hızlı büyüyenler büyüdü. Geri kalanlarına büyüme fırsatı vermedi. Zaten görüyorsunuz artık yavaş yavaş oynuyorlar. Ve yumuşama belirtileri de var. Hatta şöyle esniyor. Yani ben bunları bugün keseceğim. Yani belki bir gün daha falan dursa olur ama gerek yok. Biçimsiz büyüdüler biraz. Şapkalarını yani borazan şeklinde yaptılar. Bunun sebebi nem oranı biraz fazla oldu. Işık yetersizdi. Havalandırma da yetersiz olduğu için bunlar huni şeklini aldılar. Komposta bitişik kesmekte fayda var. Kompost üzerine kalan kısmı çürüyebilir. Çürüyünce de kompostumuza zarar verebilir. Evet, zaten mantarımız şu şekilde ama hani lezzeti normal lezzetinde. Sertliği iyi, dolgunluğu, Yani suyunu kaybetmemiş. Bunları bir tartalım bakalım ne kadar basacak. 210 gram. Daha öncekiyle beraber üzerine topladığımızda 235 gram mantar aldık. Yani bundan sonraki, yani ikinci flash'ta bunun yarısı kadar olacaktır. Yani 100 gram civarında falan bir mantar verecektir. Toplamda bu 330 gibi falan olacak yani. Arkadaşlar ikinci flash'ı hazırlamadan önce tekrar ben bunun yüzeyini kazıyacağım. Tekrar yeni misel oluşturmasını teşvik etmesi için. Yani çok da derinden almanıza gerek yok. Mühim olan hani miseli zedelemek. Bu sırada kompostumuz nemle kaybetmiştim mutlaka. Yine ben bunun üzerine su koyacağım. Dinlenmiş su. Bu şekilde bir 5-6 saat bekleteceğim. Ondan sonra suyunu süzüp tekrar üzerine stres folyoyla kapatacağım. Bu arada diğer kompostumuzda hala bir hareket yok. Yani henüz hiçbir pinlenme başlangıcı olmadı. Öyle bekliyor o da. Şu bizim ilk flaşı aldığımız kompost. Yaklaşık 235 gram almış. Şu da maalesef henüz flash vermeyen yaşlı miselimizdi. Son günlerde havalar biraz soğuk gitti. Ben de hani pek ilgilenemedim. 10 gün falan herhalde geçti. Hala pin alamadık. Yani soldakinde ikinci flaşı, sağdakinde ise daha ilk flaşı bekliyoruz. Bu gördüğünüz şey üzerinde örtü toprağı, bu torf malzemesinden. Bunda amaç bir nem battaniyesi oluşturmak. Yani hem miselin hava almasını sağlamak hem de miselyum yüzeyini nemli tutmak. Amaç bu. Yoksa miselyum bu topraktan herhangi bir besin almıyor kesinlikle. Su da almıyor. Sadece bu buharlaşmasına yardımcı oluyor. Yani alttan yukarı doğru buharlaşma yapınca oluşacak olan pinler bu buharlaşmada taşınan nemi kullanacaklar. Havalandırmayı ve buharlaşmayı hızlandıran bir sistem bu. Buna ara ara su ıslatıyoruz yüzeyini, yani kurumasın. Biz ıslatacağız, o buharlaşarak kaybedecek suyunu. Bu sırada hem hava akımı olacak, pinlemeyi hızlandıracak. Buna da sıkalım biraz. Bu alanı hatırlıyorsunuz, kesmiştim ben. Orası tekrar misel kapladı ama tekrar pin vermedi. Bir de ben fırsat bulamadım, pek ilgilenemedim o günlerde. Şimdi tekrar şu sıralar havalar düzeldi. Bunu artık ben açık bir alana koyacağım. Yani balkonda üstü açık bırakacağım. Ve manuel spreyleme yapacağım buna. Bakalım ne zaman ilk pinimizi alacağız. Taze misel kullandığımız komposta ikinci flaşımız patladı. Şu kenarlarda birçok pin var ama tabii büyürler mi büyümezler mi bir şey diyemeyeceğim. Umarım büyürler. Bu taze miselimizde nihayet ikinci flaşı aldık. Bir de yaşlı miselimiz vardı. O hala Pin vermedi ama şu göbekte ben biraz üzerine açtım. Primordiumlar oluşmaya başladı. Soğukta tutacağım ben bunu. İnşallah pin alırız. Taze miselimizde nihayet ikinci flaşımızı da aldık diyebiliriz. Biraz artık şu köklerde gevşemeler oldu. Biraz da nem cihazından kaynaklanan sıkıntıdan dolayı çok aşırı nemlenme birikti. Gördüğünüz gibi şunun kök kısımları çürümeye başladı. Çevirerek de koparabilirsiniz. Şu büyümedi. Bakın küçük kaldı. Daha da küçüldü şunlar. Erken yetişen mantarlar kompostun bütün gücünü çekiyor dediğimiz gibi. Okunuyor mu? 138 gram. Hatırlarsanız ilk flash'tan da 235 gram almıştık. Toplam 373 gram mantar yetiştirmiş olduk. Kompostumuzun kuru ağırlığı yaklaşık 600 gramdı zaten. Yaşlı miselden bir türlü pin alamıyorduk ama geçen almıştık. Hani göstermiştim, onu da çekmiştim. Burada artık primordiyalarımız pine dönüştü. Bu da bir 10 güne kadar bunu da hasat ederiz. Yaşlı misel kullandığımız kompostta nihayet dediğim gibi ilk pinlerimiz oluştu ve bunlar artık mantara dönüştüler. Yani birkaç gün sonra bunları muhtemelen keseceğiz. O zaman tekrar bir çekim yapalım. Mantarımız büyüdü. Son zamanlarda da biraz ışık verdim. Işık verince tabii şapka yüzeyi biraz karardı. Daha güzel oldu. Ama bir türlü şapkayı yan taraflara açtıramadık. Şöyle bakalım. Hatırlarsanız şu bölümlerinde birkaç ufak mantar vardı. Tabii onlar da büyüyemedi. Bu en büyükleri tüm enerjisini çekti. Hatta şurada büyüyecek gibiydi ama maalesef bu da büyüyemedi. Buruştu, sünger gibi oldu. Bunları da bir tartalım. Acaba ne kadar gelecek? Hadi bismillah. 216 gram geldi. Bakalım büyük olan tek başına ne kadar gelecek? 168 gram geldi. Oldukça güzel. Şöyle şapka rengine bakalım.
Sertliği gayet güzel. Hiç yumuşama yok. Özellikle rengi güzel bir mantar. Şurada ufak olan. Bunun biraz şu dip kısımları bakınız. Yumuşamaya başlamış. Ama bu da yine tüketilir. Tüketilmez diye bir şey yok. Şu ufak olan tüketilmez artık. Şöyle bir çalışmayı göstermek istiyorum ben bu arada. Bunu ben bildiğiniz tuvalet kağıdına yaptım. Tuvalet kağıdına sterilizasyon yok, otoklav yok. Doğrudan ıslatıp tohum koyduk içine ve ağzını kapattık. Muhtemelen tuvalet kağıdından yeterli besin alamadığı için şurada bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yüzlerce primordiya var ve çoğu da çıkmadı. Ben bunun üzerine örtü toprağı koymuş. Ancak aşırı nemli olduğu için misel örtü toprağını da sardı ve anca pin vermeye başladı. Hatta öyle pinler verdi ki şu pinler bakınız çatlak, yamuk, eğri büğrü. Ama olsun, bunlar da hani yetişirse bunlar da yenir. İleride bununla ilgili video da çekeceğim artık. Özellikle hani mantar merakı olan çocuklarınız varsa o videoyu çocuklara tavsiye ederim. Mutlaka izlettiriniz. Yani evde çok basit yöntemlerle tuvalet kağıdı, su, poşet ve mantar tohumuyla çok kolay bir şekilde mantar yetiştirebilirsiniz. Ticari açıdan pek bir karlı avantajlı bir şey değil ama en azından hobi ve merak gidermek için, nasıl olduğunu görmek için tavsiye ederim. Çok pratik bir uygulama. Bunu hem istiridye mantarı için yapacağız, hem diken mantarı için. Yaşlı miselle taze misel arasındaki farkı göstermeye çalıştık. Yani sonuçta miseliniz yaşlı da olsa eğer tohumunuz temiz ve güvenliyse eninde sonunda ondan da ürün alabiliyorsunuz. 10 Ekim'de yapmıştık. Bugün ayın 20'si, yani 20 Ocak, aşağı yukarı 100 gün geçmiş. Yani 100 günde bir hasat elde ettik. Bu komposttan yine ikinci bir flash alınabilir aslında ama ben onu almayacağım. Başka bir işte kullanacağım bu kompostu. Böyle kullanılmış kompostları arkadaşlar atmayalım. Bu bahçeniz varsa bahçeye gömebilirsiniz bunu. Toprağın hemen şöyle 5 santim altına. Ama tabii hani bunu kışın ortasında değil de sonbaharda veyahut da ilkbaharda olursa bundan bir flash daha alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diken mantarı ilgili yaptığımız diğer çalışmalar, videosu olmayan ama görselleri bulunan bazı çalışmalarımız var. Bunu Facebook sayfamızdan takip edebilirsiniz. Uzun bir video oldu. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.